Kurtlar Vadisi'nin 74. bölümünde Karahanlı tapınakçılar tarafından öldürülür ve İstanbul'daki bir eserin önüne bırakılır. Tapınakçılar bu şekilde Polat'ın önünü açarlar. Polat konseye çağrılır. Katıldığı ilk konsey toplantısında baron seçilir. Polat için baronluk töreni yapılır. Törenler bittikten sonra Polat odasına çıkar. Tüm konsey üyeleri Polat'a belgelerini vermek için yanına gelir. Burada ilginç olan iki belge şu şekildedir. Önce Kılıç belgelerini getirir.
Dosyada herkesin en özel bilgileri var. Bu dosya senin baronluğunu tescilleyecektir. Kim neyle ilgileniyor? Kimin zaafı var?
Ardından Polat
Bu bana göre değil.
bu sözüyle Polat'ın bu belgelere ihtiyacı olmadığını anlarız. Bir diğer ispat ise Kılıç'tan sonra Nizamettin'in Polat'ın yanına gelmesini de anlarız. Nizamettin belgelerini verirken aralarında şu konuşma gerçekleşir.
Yolladığınız purolar için teşekkür ederim.
Nizam'ın bu sözleriyle Polat'ın konsey üyeleri hakkındaki detayları çok iyi bildiğini anlıyoruz. Keza başka bir örnekte de Çakır'ın ölümünden sonra Cerrahpaşalı'nın yanına giden Polat ve ekibinin arasındaki şu konuşmadan anlarız.
Evlerin yerlerini biliyorsun, anladık da usta. Krokileri nereden biliyorsun?
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?
İşte bu üç detay Kılıç'ın Polat'a verdiği belgeye Polat'ın ihtiyacı olmadığını kanıtlar. O zaman Polat'ın baronluğu çok daha önceden tescillenmiş değil midir?